Ürünlerin alınıp satılması ile bir. Tarımsal üretimde yerleşik yaşama geçiş. iki. Bilgi ve teknoloji alanındaki gelişmelerle akıllı şehirlerin ortaya çıkması. üç. Barınak olarak mağara ve ağaç kovuklarının kullanılması. dört. İhtiyaç fazlası ürünlerin alınıp satılması ile ticari şehirlerin kurulması. Yukarıda verilen gelişmelerin geçmişten günümüze olan sıralanışı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? İnsanlar öncelikle barınak olarak mağara ve ağaç kovuklarını kullanmıştır. Yani e, geçmişten başladığımızda üçü ilk başta almamız gerekiyor. Zaten doğru cevabımız da buna bağlı olarak çıkıyor. Daha sonra tarımsal ya da yerleşik hayata, tarımsal üretim ve yerleşik hayata geçilmesi. Bunun yanında dört numarada verilen ihtiyaç fazlası ürünlerin alınıp satılması ile ticaret şehirlerinin kurulması. En son olarak da yani günümüzde dikkate aldığımız bilgi ve teknoloji alanındaki gelişmelerle akıllı şehirlerin ortaya çıkması şeklinde sıralanabilir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. İnsanların yerleşik hayata geçerek tarım ve hayvancılığın önemli bir geçim kaynağı olarak kendini göstermesi hangi çağda gerçekleşmiştir? İnsanların özellikle tarım ve hayvancılıkla birlikte yerleşik hayata geçtiği dönem Neolitik dönemdir. Bunun yanında Paleolitik döneme baktığımızda insanlar ağaç kovuklarında ve mağaralarda yaşıyordu. Bunun yanında Kalkolitik dediğimizde ilk şehir yerleşmelerini görmekteyiz özellik bakımından. Yani bu şekilde değerlendirilebilir. Ee, dediğimiz gibi yerleşik hayat dediği için Neolitik C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada beş farklı yer işaretlenmiştir. Günümüzde de bu yerlerin hangisinde yerleşme faaliyetleri daha yoğundur? bire baktığımızda soğuk bir yer, geçmişte de günümüzde de sık nüfuslu alanlar arasında ya da yerleşmenin yoğun olduğu alanlar arasında sayılamaz. üç numaraya baktığımızda geçmişte ve günümüzde de yine Batı Avrupa'nın önemli bir nüfuslanma alanı olduğunu söylemek mümkündür. O yüzden C yani üç numara doğru cevabımız oldu. dört Himalayalar yüksek dağlık engebeli bir bölge. beş Victoria Çölü, çöllerde sıcaklık ve kuraklık, su azlığı nüfuslanmayı etkiliyor olumsuz şekilde. ikide ise nem ve sıcaklığın fazla olması, bunun yanında bitki örtüsünün gür ve balta girmemiş ormanlar dediğimiz kısımda seyrek nüfuslu alanlar arasında sayılabiliyor. Bu şekilde sorumuzu değerlendirmiş olduk. İlk yerleşme yerlerinin kurulduğu alanların seçiminde etkili olan genel özellikler düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkında yoğun ormanlarla kaplı doğal bitki örtüsüne sahip alanlar denmiş ki bu alanlarda yerleşme çok zordur ve bu alanlara baktığımızda özellikle nemin fazla olduğu, tabi nemin fazla, bunun yanında sıcaklığın arttığı alanlarda insanların yaşamını olumsuz yönde etkileyecek bir iklim özelliği oluşur.
Yani ilk yerleşmelerin seçiminde böyle bir kriter etkili olmamış. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bunun yanında yer şekillerinin tarıma uygun olduğu alanlarda, ılıman iklim koşullarının bulunduğu yerlerde, bunun yanında oradaki barınakların kolayca yapılabileceği malzemelerin bulunduğu alanlarda ve su kaynakları ki insan yaşamı için oldukça önemli, bunların fazla olduğu, kolay erişimin olduğu alanlarda ilk yerleşmeler kurulmuş diyebiliriz bu soru için. Su, yerleşim yerlerinin seçilmesinde insanlar için vazgeçilmez bir faktördür. Bu nedenle ilk yerleşmelerden günümüze kadar insanlar genellikle su kaynaklarının çevresine yerleşim kurmayı tercih etmişler. Akarsu ve göl kenarları tarıma uygun ve iklim koşullarının elverişli olduğu bölgelerde yerleşim için cazip alanlar olmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdaki akarsulardan hangisinin çevresinde ilk yerleşim izlerine rastlanmaz? İndus ve Ganj nehirleri çevresinde Hint uygarlığı kurulmuştur. Mississippi, Amerika'da bulunan ve o alanda ilk yerleşmelerin ya da ilk kültür merkezlerinin bulunduğu bir durum söz konusu olamaz. Nil Nehri Mısır medeniyetinin ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlar arasında, Sarıırmak, Gökırmak Çin uygarlığının kurulduğu alanlar arasında yine ilk yerleşmeler arasında şehirler alanlarında da yine burada karşımıza çıkabiliyor. Fırat, Dicle gibi nehirler ise Mezopotamya'nın kurulduğu alana karşılık gelmektedir. Ee, özellikle Mezopotamya dediğimizde Fırat ve Dicle çevresindeki Asurlular, Babiller e, gibi bazı uygarlıkları dikkate alabiliyoruz. Buna göre doğru cevabımız Mississippi oldu. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıda yerleşmeyi sınırlandıran bazı faktörler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yerlerden hangisi verilen özelliklere sahip olan bölgelerden biri değildir? Düşük sıcaklık ve buzul örtüsü dediğinde Grönland'ı dikkate almak mümkündür. Engebeli ve yüksek yer şekilleri dediğinde bu alanlar içerisinde özellikle Tibet ki Everest'in bulunduğu alana karşılık geliyor. Aşırı kurak ve sıcak hava şartları dediğinde Sahra Çölü, aşırı nem ve gür bir orman dediğinde Amazon Havzası dikkate alınır. Bu alanlarda nüfuslanma daha seyrektir. Ancak Batı Avrupa'da ılıman iklim koşulları, bunun yanında sanayinin gelişmesi, iş imkanlarının fazla olması sonucu nüfusun yoğun olduğu alanlar arasında dikkate alınır. O yüzden doğru cevabımız Batı Avrupa, E şıkkı olarak değerlendirilebilir. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl öncesine e, tarihlenen ve Türkiye'de bulunan bu arkeolojik alan dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilmektedir.
Bu yerleşim alanı insanlık tarihindeki ilk büyük organize dini ritüellerin yapıldığı ve insanların yerleşik hayata geçmeden önce toplumsal etkinlikler düzenledikleri bir merkezdir. Taş anıtları ve dairesel yapılarıyla bu bölge Neolitik dönemin sırlarını aydınlatan eşsiz bir arkeolojik buluntudur. Yapılar ilk yerleşimcilerin toplumsal organizasyon, iş bölüm ve ritüel pratikleri hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Hakkında bazı bilgiler verilen bu arkeolojik yerleşim alanı haritada hangi numarayla gösterilmiştir? Bahsi geçen alan Göbekli Tepe'dir. Göbekli Tepe özellikle tarihe ışık tutan alanlardan birisi olmuştur. Göbekli Tepe'nin bulunduğu alana baktığımızda Şanlıurfa il sınırları içerisinde yer almaktadır. Şanlıurfa'da burada dört numaralı alanla gösterilmiştir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak değerlendirilebilir. Türkiye'de yapılan arkeolojik kazılar Anadolu topraklarında yerleşmelerin yaklaşık on on iki bin yıl önce başladığını ortaya koymaktadır. Bu durum Anadolu'nun dünya genelinde ilk yerleşim merkezleri arasında önemli bir yere sahip olduğunu göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliğe sahip alanlardan biri değildir? Ki geçmişte özellikle Alacahöyük, bunun yanında Çatalhöyük, Hacılar Höyüğü, yine Göbekli Tepe eski tarihi alanlar arasındadır. Ancak Cumalı Kızık bunlara göre daha yeni olduğu için doğru cevabımız A şıkkı oldu. Bursa'da bulunmakta Cumalı Kızık. Çukurova çevresinde yerleşmeye uygun alanlar fazla olduğu halde Hakkari yöresinde yerleşmeye uygun alanların varlığının az olması aşağıdakilerden hangisi ile açıklanamaz? Çukurova düz ovalık bir alandır ve bu alanda Akdeniz iklimi görülür. Hakkari ise dağlık engebeli bir bölgedir ve karasal iklim şartları görülür. Buna göre yer şekilleri burada belirleyici olmaktadır. Bunun yanında Hakkari'deki karasal, yine Çukurova'daki Akdeniz iklimi ki yerleşme açısından değerlendirildiğinde Akdeniz ikliminin daha uygun olduğu görülmektedir. Yükselti Hakkari'de daha fazla, yükselti arttıkça sıcaklık düşüyor, olumsuz şartlar oluşuyor. Tabi yer şekilleri engebeli olursa o alanda ulaşım zorlaşıyor ama Çukurova'da ulaşım daha kolay. Ancak bunların yaklaşık aynı enlemde bulunduğunu ve enlemin burada e, ayırt edici bir faktör olmadığını söylemek mümkündür. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki haritada taralı alanlardan hangisi engebeli topografya nedeniyle yerleşmeye daha az elverişlidir? Bir numara düz ovalık bir bölge, engebeli olmadığı için yerleşmeye daha uygun diyebiliriz. Ergene ya da Trakya kısmında görülen bu alanımız. iki. Özellikle Ankara-Konya çevresindeki arasındaki alanlar düz ovalık alanlardan oluştuğu için yerleşmeye uygun. üç. Çukurova düz ovalık bir bölge. dört. Şanlıurfa'nın güney kısmı verilmiş. Yine düz ovalık bir bölge. Ancak beş numara Hakkari dağlık engebeli olduğu için yerleşmeye topografya şartları yani yer şekilleri bakımından çok da uygun bir alan değil. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Türkiye'de yerleşim yerleri çoğunlukla dağların güney yamaçlarında yoğunlaşmıştır. Bunun nedeni bu yamaçların daha fazla güneş alması ve sıcaklık koşullarının yerleşim için daha uygun olmasıdır. Buna karşın kuzey yamaçlar daha az güneş aldığı ve serin olduğu için yerleşme açısından daha az tercih edilmektedir. Yukarıdaki açıklamada Türkiye'de yerleşim yerlerinin dağılışını etkileyen hangi faktör vurgulanmıştır? Özellikle burada güney ve kuzey yamaç kıyaslanmıştır. Ki bu aynı zamanda baktığımızda ev tercihinde de önemlidir. Örneğin Türkiye'de güneye bakan evleri, daireleri daha çok tercih ederler. Çünkü bu alanlar güneşi daha fazla alır. İşte o güneşe dönüklük kısmı bakıyla açıklanır. Bakı faktörü dikkate alınan ve vurgulanan özelliğimiz olduğu için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Kavram haritasında numaralanmış faktörlerden hangilerinin yazılması doğru olmaz? Şimdi yerleşmeyi etkileyen doğal faktörleri dikkate almamız gerekiyor. Su kaynakları doğal, iklim doğal, yer şekilleri doğal, bitki örtüsü doğal ama madencilik faaliyetleri insanlar tarafından yürütüldüğü için beşeri bir faktördür. Yani bu alana yazılması doğru olmadığı için yalnız üç B şıkkı doğru cevabımız olacaktır.